Hardware Plus'a hoş geldiniz. Huawei standında şu anda MateBook on dört modelinin yanındayız. Daha önce MateBook serisinde bir MateBook on üç modeli vardı. Adından da anlayabileceğiniz gibi on üç inçlik bir modeldi. Şimdi ondan birazcık daha büyük, pop-up kamerasıyla beraber farklı özellikler sunan ve tabii ki Huawei Share ile birlikte gelen bu yeni aktarım özelliklerini de destekleyen MateBook on dört modeli tanıtıldı. MateBook on dört modeli karşıdan baktığınızda yüzde doksan oranındaki ekran kasa oranıyla gerçekten çok şık bir, e, dizüstü bilgisayar diyebiliriz. Hemen ön kamerayı buraya gizlemişler. Kameranın olduğu bölümde, klavyenin olduğu bölümde bir gördüğünüz gibi kamera var. Bu şekilde hem güvenlik açısından kapalı olduğunda içiniz rahat ediyor hem de ekranda bir çerçeve olmadığı için kamera koymak için çerçeve yapmak zorunda değiller. Şuradaki trackpad de bence çok önemli. Ee, ben trackpad diyorum da aslında bu touchpad demem lazım. Çünkü Windows'lu bir dizüstü bilgisayar kullanıyoruz. Oldukça geniş, size alan sağlayan ve ben şu anda burada çalışmıyor ama içerideki deneyim alanında, e, deneyimleme şansı buldum. Gerçekten rahat bir, e, şeyi var, kullanım ömrü var. Teknik özellikler şurada yazıyor. Ben tekrardan size söyleyeyim. sekizinci jenerasyon Intel Core i yedi seksen beş altmış beş U veya i beş seksen iki altmış beş U işlemci seçenekleriyle geliyor. Bu on dört inçlik ekranda iki K çözünürlük var arkadaşlar ve yüzde yüz S R G B, e, Color Gamut'la destekleniyor. GeForce'un M X iki yüz elli iki gigabayt G D D R beş bellekli ekran kartı var. beş yüz on iki gigabaytlık N V M E P C Express S S D oldukça hızlı. Batarya olarak elli yedi nokta dört watt saat. RAM olarak da sekiz ile altmış dört gigabayt arasında değişen iki farklı RAM seçeneği var.
on altı.
sekiz ve on altı olarak yanlış söyledim.
altmış dört dedi.
Özür dilerim, sekiz ve on altı olmak üzere. Şöyle inceliğini göstereyim. Gerçekten taşınabilirlik anlamında kolay bir dizüstü bilgisayar. Kapatayım hatta, şöyle göstereyim. Ufak bir detay, önceki modellerde Huawei'nin burada bir logosu var ya arkadaşlar, o vardı, onu kaldırmışlar. Sadece burada marka adı olarak yazıyor. Arka tarafı da şöyle görünüyor. <laughs> Not for sale yazmışlar buraya. Tabii bence bu modellerle alakalı en önemli özellik şurada görmüş olduğunuz Huawei Share N F C etiketi. Mate X Pro videosunda bu etiketle beraber neler yapılabildiğini tek tek gösterdim. Şu anda zaten bu çektiğimiz alanda Mate yirmi Pro yok. Tekrardan onları anlatmayacağım. Lütfen Mate Pro, e, MateBook X Pro videosunu izleyin. Gerçekten insanların günlük hayatta kullanacağı hakikaten çok hayat kurtarıcı özellikleri bu sefer eklemiş durumdalar. O videoyu izlerseniz bu özelliklerin tamamını gösteriyorum uygulamalı olarak. Bu modelde tekrardan anlatmayayım o yüzden. Genel olarak MateBook on dört modelinin özellikleri bu şekilde. Bazı Huawei'nin MateBook modelleri Türkiye'ye gelecek. Şu anda hangilerinin geleceği ve fiyatının ne olacağı belli değil ama geleceğini söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.